Merhaba arkadaşlar. Bu sohbetimizde değerli hocalarımızla birlikte SalihAmel kavramı üzerinde biraz durmak istiyoruz. Bildiğiniz gibi SalihAmel tabiri Kur'an-ı Kerim'de çok sık olarak geçen bir tabirdir. Kur'an-ı Kerim ayetleri tetkik edildiğinde iman esaslarından sonra ya da sadece imandan sonra SalihAmel kavramına sıkça yer verildiğini görmekteyiz. SalihAmel kavramını Türkçe ifade etmek istersek belki buna yararlı işler diyebiliriz. Buradan çıkardığımız sonuç şudur. İnanan bir kimse iman ettikten sonra SalihAmel ya da insanlık için, insanlar için, toplum için yararlı işler yapma gerektiğini bir ilke olarak kabul etmelidir. Ancak yararlı iş ne demektir ya da SalihAmel ne demektir? İsterseniz bu soruyu biraz açalım ve bu konuda değerli hocamız Şaban Ali Düzgün Bey'den yardım isteyelim. Sayın hocam, SalihAmel ya da yararlı iş diye benim ifade ettiğim konu üzerinde biraz durup konuyu açabilir misiniz? SalihAmel kavramı nedir? Neler SalihAmel kavramı içerisine girer? Ne düşünürsünüz bu konuda?
Hay hay hocam. Ee, belki SalihAmel iki kelimeden oluşmuş bir kavram bizim için.
Evet.
Ayrı ayrı irdelemekte belki yarar var. Salih kelimesinden kastedilen ne olabilir? Amelden kastedilen ne olabilir? Kavram analizinde bizim göz önünde bulundurmamız gereken bir nokta var. Kavramları zıtlarıyla, karşıtlarıyla düşünmek gibi bir kolaylık sağlıyor bu bize. Kur'an-ı Kerim'den hareket ederek bakarsak biz salih kelimesinin karşıtı olarak fesat, fitne kelimelerini görüyoruz.
Evet.
Demek ki SalihAmel fitne ve fesada değil, tam tersi fitne ve fesadın karşılığı sulh'tür, barıştır. Birincisi bu.
Barıştır, huzurdur.
Huzurdur, refahtır vesaire. Dolayısıyla SalihAmelin içerisinde bir defa huzur, barış, sükunet gibi olumluluk ifade eden kavramlarımız var. Peki amel nedir?
Evet.
Amel şuurlu, herhangi bir niyeti, bir amacı gerçekleştirmek üzere Fiil değil. Amel herhangi bir eylemi gerçekleştirmek üzere şuurlu bir şekilde giriştiğimiz bir eylemdir. Dolayısıyla SalihAmel bizim iradi bir şekilde dıştan herhangi baskı olmadan kendi irademizle güzel, iyi, sadece yararı bize değil, bizim dışımızdaki insanlara dokunacak şekilde niyetlenerek gerçekleştirdiğimiz bir eylem SalihAmel kategorisi içerisine giriyor.
Evet.
Ama burada belki altını çizilmesi gereken nokta şudur. SalihAmelde bizim değil başkalarının yararı ön plandadır. Bu bir. İkincisi mutlaka iradi ve bir niyete bağlı olmalıdır. Aksi takdirde bir, herhangi bir fiil, belki diyelim örneğin insanlarla hayvanların davranışlarını birbirinden ayıran şey onda niyetin olmasıdır. Bizim herhangi bir eylemimizin SalihAmel konteksi içerisine girebilmesi için niyetimizin ve şuurumuzun olması gerekiyor. Bu. Peki SalihAmelin karşıtı olarak algıladığımız fitne ve fesat ikisi birlikte Kur'an konteksinde nasıl yer alıyor? Sad suresinde Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Biz yeryüzünde, izniniz olursa ayeti buradan yanlışlık yapmayayım.
Buyurun, buyurun.
Biz iman edip SalihAmel işleyenleri yeryüzünde fesat çıkaranlarla bir mi tutacağız diyor. SalihAmel işleyenlerle fesat çıkaranları aynı ayet içerisinde değerlendiriyor ve kesinlikle bunların bir tutulmayacağını söylüyor. Bu iki kavramın yan yana yer aldığı bir ayet. Amel, SalihAmelde insanın netice alabileceği bir işe girişmesi esastır. Bunu da kastettiğimiz şu. Spekülatif, masa başında oturup düşünmeye dayalı, neticesinde insanların fazla bir yarar göremeyeceği, bazı buna ilmi faaliyetleri de dahil edebiliriz. Bunların SalihAmel kategorisi içerisine girip girmediğini bile tartışmamız lazım. Neyi kastediyorum? Mesela ilim, bilgi, bunun konusu nedir?
Eyleme dönüşmeyen projeler mi demek istiyorsunuz?
Eyleme dönüşmeyen, neticesinde hiç kimsenin yarar görmeyeceği, bizim kendimizin de yarar görmeyeceğimiz ve enerjimizi boşuna sarf etmiş gibi olacağımız e, bazı ilmi faaliyetler gibi.
Evet.
Örnek vereyim, çok muallakta kalmasın. Ben şöyle bunu temellendirmeye çalışıyorum. Bakara suresinde Allah Adem'e isimleri öğrettiği zaman
Öğretti. Evet.
eşyayı isimlendirmesini kendisine söylüyor, eşyayı isimlendiriyor. Allah'ın kendisini isimlendirme hakkını ya da böyle bir talep de yok. Allah'ı isimlendirme yok. Gaybi unsurları isimlendirme yok. İsimlendirme tahakküm demektir. Yani emriniz altına alacağınız varlıkları, eşyaları isimlendirirsiniz. Dil ile varlık arasındaki ilişki bağlamında söylüyorum.
Bizim ilmimizin konusu eşya olmalıdır, varlık olmalıdır. Hem kendi emrimizin altına alacağımız hem de insanların emrine sunacağımız eşyayla, varlıkla, dışımızdaki alemle ilgilenmeliyiz. Allah'la, metafizikle bu kadar, bu kadar fazla ilgilenmenin, yani bunun neticesinde kesinlikle ilmimizin konusudur, ilgileneceğiz. Fakat enerjimizin çok büyük bir kısmını metafizik konular üzerine yoğunlaştırmamız ve ilmi sınıflama yaparken, ilimleri tasnif ederken metafiziği ya da buna yakın ilimleri hiyerarşinin tepesine yerleştirmeyi, fen bilimlerini, matematiksel bilimleri, riyaziyat dediğimiz bilimleri alt kategorilere atmanın, çünkü geleneksel olarak biz bunu gördük. Bunun hiçbir mantığı yok. Ne dini mantığı var ne de bilimsel mantığı var. Söylemek istediğim e, özelliği pratiğe dönük, pratiğe dönük, herkesin yarar görebileceği, bunu söylerken metafiziği kesinlikle hiçbir şekilde kulak ardı edelim falan öyle bir anlam çıkmaz.
Pratiğe dönersek şimdi daha açık bir şekilde. Peki.
Ama her şeye hak ettiği değer vermek mizan, Kur'an'ın ana kavramlarındandır. Mizanı bizim kendi yaşam tarzımızın anahtar kavramı haline getirmemiz gerekir diyorum SalihAmel bağlamında.
Belki, belki hocam e, atasözümüz aynesi, aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz.
Evet. Buyurun.
Ben Şaban Ali Bey'in söylediklerinden biraz onu anladım. E, sosyal hayatta pratize edilemeyen, davranış haline getirilemeyen, sırf spekülatif zihinsel konulardan ziyade bu zihnimizdeki edindiğimiz bilgiyi muhakkak davranışa dönüştürmeye yönelik e, çalışmalar yapılmalı veya da o çalışmaların daha öne çıkarılması gerekir gibi e, bir şey anladım, tahmin ediyorum.
Yani güzel bir özet oldu. Recep Bey'in söylediği biraz...
Evet, ben şöyle ifade etmek istiyorum sizin söylediklerinizden. İnsanlık için gerçekleşmeyen yüzlerce proje üretelim. Ama bu projeler bizim kafamızda kalsın. Bunun insanlık için bir yararı yok. SalihAmel diyemeyiz buna. Ama bu yüzlerce projeden bir tanesini eyleme dönüştürüp, fiiliyata döküp eski tabirle insanlığın yararına ortaya koyarsak herhalde o yüzlerce boş projeden daha değerlidir. SalihAmel kavramı içerisinde diye özetlemek istiyorum.
Yani şöyle bir şey var.
Katılır mısınız?
Kesinlikle katılıyorum. İlave bir şey yapmama izin verin lütfen hocam. Diyor ki eşyaya hakim olan sosyal hayata, yaşama ve yaşamı idame ettirdiğimiz felsefeye ve felsefenin temel niteliklerine, nosyonuna, her şeye hakim olur. Eşyaya hakim olmak esastır. İlmin, bilimin konusu bu. Çünkü eşyayı isimlendiriyoruz. Allah'ın emri bu. Eşyayı isimlendirin diyor. Ona hakim olun. Şimdi peygamberlerin dualarına bakıyoruz. Musa'nın duasında, gene müsaade ederseniz ayetten aktarayım.
Rabbim bana hükmetme gücü bağışla, beni rahmetinle salih kullarının arasına kat. Hükmetme gücü bağışlamak, salih kul olmakla birebir ilişkilendiriliyor.
Vermek.
Evet. Neye hükmedeceksiniz? İnsanlara hükmedeceksiniz. Eşyaya hakim olamayan insanlı ya eşyanın nasıl çalıştığını keşfedeceksiniz ki ona hakim olasınız. Böyle bir niteliğiniz ve yeteneğiniz gelişmemişse, böyle bir şey olmamışsa siz kimseye hakim olamazsınız. O halde salih kul da olamazsınız. Yani bunun yolu buradan geçmekte. Benim çok endişe ettiğim bir şey var. Kur'an'ın içeriği, muhtevası çok geniş kavramlarını geçen zaman içerisinde, süre içerisinde daraltıp daraltıp salih ameli sadece ibadetlere vermek gibi ya da sadece işte cami yaptırmak gibi çok daraltılmış alanlara sığdırmak Kur'an'ın tahrifinin bir başka yöntemidir.
Anlamının ya da amacının tahrifinin diyelim.
Anlamının tahrifini, şüphesiz lafız tarifi yok ama tahrifinin bir başka yolu gibi görünüyor.
Lafızları tarif etmiyoruz. Ee, bu konuda e, Recep Bey'e söz vermek istiyorum ama ancak e, birkaç e, kelime ilavede bulunmak istiyorum. Sizinle düşüncelerimiz uyuşuyor. Benim de anlayışıma göre SalihAmel kavramı daraltılmamalıdır. Kur'an-ı Kerim'in amacı da budur. Kur'an-ı Kerim'i tetkik ettiğimizde ilmi konulara yönelmek gerektiği, araştırmaların yapılması gerektiği, gökyüzünün, yeryüzünün, denizlerin derinliğinin, gökyüzünün derinliğinin, yeraltının derinliğinin incelenmesi gerektiği ayetlerde ifade ediliyor. Vakitten kazanmak için ben bu ayetlere girmek istemiyorum. Ama mesela bir ayette deniyor ki, yeryüzünde gezin, dolaşın, bakın, yaratılış nasıl başlamış diyor. Bu bilimsel öyle çalışmalara kapı açıyor ki, bütün bunları yapmak, ne bileyim yaratılış nasıl başlamış, kayaları incelemek, e, yeryüzünde toprak parçalarını incelemek, gökyüzünü incelemek, ayı incelemek, bütün bunlar ayetin hükmü içerisine giriyor, emri içerisine giriyor. Ben bütün bu bilimsel faaliyetleri e, SalihAmel kavramı içerisine almak istiyorum. Bu noktadan hareket ederek Sayın Hocam ben demek istiyorum ki özellikle öğrencilerimize gittikleri yerlerde, bölgelerde o bölgenin özelliğine göre kendi görevlerinin üzerine ilave olarak mesela çalıştıkları bölgede ne gibi bitkiler vardır? Bu bitkilerin ne gibi özelliklerinden söz edilmektedir? Ya da dil bakımından, tabirler açısından, ilahiler açısından, şarkılar açısından, türküler açısından ne gibi bir özelliği vardır o bölgenin? Bir din görevlisinin o bölgenin bu özellikleriyle ilgilenmesi gerektiğini ve bunun da bir SalihAmel olduğunu ifade etmek istiyorum. Recep hocamıza sormak istiyorum. Özellikle ahlak konusunu hocamız yazdığı için bu konularda neler ilave etmek istersiniz? Ya da düşünceleriniz nelerdir? Hocam sizi dinleyelim.
E, estağfurullah hocam, teşekkür ediyorum. Esasen e, siz çok güzel bir şekilde de özetlediniz.
Benim de ilave etmek istediğim e, konular biraz Şaban Ali Bey'in söylediklerinden, biraz da Zat-ı Halinizin söylediklerinden hareketli olacak. Şimdi eşyaya hakim olmak dedi Şaban Ali Bey. Ben onu biraz şu şekilde anlamaya istiyorum. Varlığı tanımak. Biz içinde yaşadığımız alemi, e, ilişki içinde bulunduğumuz varlığı tanımak istiyoruz, bilmek istiyoruz. Zat-ı halinizde bilimsel faaliyetlerden e, hareketle konuya girdiniz. Esasen bilimsel bütün çalışmalarımızın gayesi varlığı tanımak. Felsefi faaliyetlerin, felsefi düşüncenin faaliyeti, gayesi varlığı tanımak. Varlık ne? E, varlığı tanımanın gayesi ne? Bilgi elde edeceğiz. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Buyuruyor. Neyin bilgisi? Varlığın bilgisi. İnsanın, tabi burada insan da dahil, bütün var olanları iyi tanıyacağız. Niye bu gayrette bulunuyoruz? Bilim, felsefe, sanat, bütün bu beşeri e, faaliyetlerimiz bizi varlığı tanıma gayretlerimizin ürünü olarak ortaya çıkıyor. Varlığı tanıma gayretlerimizdeki hedef o varlığa karşı doğru davranışı geliştirebilmek. Doğru davranış, amel, eylemi gerçekleştirebilmek.
Evet.
İnsan sadece bilen değil, insan aynı zamanda o bilgisine göre hareket eden bir canlı.
O bilgisini eyleme dönüştürebilen.
Dönüştürebilen bir canlı. E bu durumda, bu durumda insan her halükarda, her durumda bir eylemde, bir davranışta bulunuyor. O zaman davranışın salih olanı var, salih olmayanı var. Ha, salih olanın ahlaki tabirle karşılığı iyi olan davranış, iyi olan eylemi yapıp etmelerimizde iyiyi gerçekleştirebilme, kötüden uzaklaşma. Ahlak felsefesi tarihi iki bin yıllık bir düşünce süreci içinde acaba bu iyi ne? O SalihAmel ne? Şeklinde bir anlamda sorunun cevabını aramışlar. Ha, buna verilen çok teorik anlamda verilen cevaplar var. Acaba iyi olan davranış, bir davranışı iyi kılan sebepler, nedenler, hangi davranış iyi, hangisi kötü? Ha, buna çok fazla girmeden Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman sanki Kur'an-ı Kerim'de insanların davranışın iyisini kötüsünden ayırt edebilecek bir yetiye sahip olduğunu peşinen kabul ediyormuş gibi anlıyoruz.
Evet hocam, ben birkaç ilavede bulunmak istiyorum son olarak ama siz bir şöyle bir toparlayın hemen bir dakika içerisinde.
E, buyurun. Hayır. Şu manada, şu manada söylüyorum. Mesela Asır suresinde Allahu Teala insanın e, İşte felaket içinde olduğunu, hüsran içinde olduğunu ama inanan ve evet salihatı amel haline, davranış haline getirebilenleri, dönüştürebilenlerin kurtuluşa ereceğini söylüyor.
SalihAmel işleyen, dönüştürebilen. Evet.
Bu manada izin verirseniz hocam, son dönemde yazıp çizen e, teologlardan bir kısmı imanı iki kısma ayırıyorlar. Bir, teorik iman, iddia edilen iman, bir de kendisine göre yaşanılan iman. Kendisine göre yaşanılan işte o imanı davranış haline dönüştürebilen insanlar.
Evet.
Yani her türlü bir davranışın iyi tarafı var, kötü tarafı var. Dolayısıyla SalihAmel iyi olan her türlü davranış. Bir şeyi daha söylememe müsaade ederseniz, Peygamberimiz buyuruyor ki Müslüman elinden dilinden emin olunan insan.
İnsandır.
Bir başka hadiste de diyor ki bizi aldatan bizden değildir.
Değildir. Evet.
İyiliği davranış haline getirmeyen insan bizden değildir.
Değildir diyor. Sayın Hocam, vaktimiz daralıyor. Ben
Bir şey hocam, lütfen devam edin fakat bir şeyi, bir ayeti lütfen zikretmek istiyorum.
ha şu şimdi siz bu meşhur ayetten söz ettiniz. E, bilenlerle bilmeyenler bir olur mu diye. Bunu e, sanki ayet bir bilen insanı bir de bilmeyeni, yani bir okumuşla bir yazmışı mukayese ediyor gibi çok kere anlıyoruz. Ben bunun yanlış olduğu kanaatindeyim. Bunu da içermekle birlikte Kur'an'ın kastettiği, ayetin amaçladığı bilen bir toplumla bilmeyen bir toplumdur. Çünkü ayette bilenlerle bilmeyenler çoğul olarak zikredilmektedir. Buna göre bilgiye değer veren, araştırma merkezlerini kuran, insanlık için yararlı işler yapmak üzere çeşitli konuları araştıran bir toplumla, bir milletle bu işlerle meşgul olmayan bir milletin mukayesesinin yapılması istenmektedir. Bu da Kur'an'ın bilgiye ve onu eyleme dönüştürmeye verdiği değeri ortaya koymaktadır. Bu bakımdan ben bilim yolunda çok daha fazla mesai kat etmemiz gerektiğini ifade ederek sözlerimi bitiriyorum. Buyurun siz ilavelerinizi yapın Sayın Hocam.
Şu gene Kur'an kaynaklı bazı hareket noktaları var. İnsanların yaptıkları kötülüklerin iyiliğe çevrilmesinin bir şartı var Kur'an-ı Kerim'de. Sayılamayacak kadar ayetler var bu konuda. Eğer diyor iman eder ve SalihAmel işlerseniz Allah sizin daha önce yaptığınız kötülükleri iyiliğe çevirir.
Dönüştürür diyor. Evet.
Bu çok önemli bir nokta bir. İkincisi, kurtuluşun, insanların ve insanlığın kurtuluşu için Kur'an-ı Kerim'in verdiği bir reçete var. O da şu, ayet-i kerime Bakara suresinde geçiyor. İman, Allah'a iman, ahirete iman ve SalihAmel, iyi işler yapma. Üç tane kriter. Bunlara yaptığınız zaman, bunlara riayet ederseniz sizin etnik kimliğiniz, dini kimliğiniz ne olursa olsun kurtuluşa erersiniz diyor. Ama inanç esastır çünkü inanç ahlakı getiriyor ve yaptığınız iş sizi sorumlu davranmayı gerektiriyor.
Son ayetin şu.
Esasen bir şey orada bir şey ifade etmeme müsaade edin. Orada inanç ve ibadetler insanı o iyi davranışı gerçekleştirmeye sevk eden insana adeta bir sos, manevi çevre hazırlıyor. Allah inancı, ahiret inancı, bütün bu ibadetlerimiz insanı, değil mi, Allah'ın huzurunda, murakabesinde yaşıyormuşçasına kötülüklerden uzaklaştıran bir motivasyon sağlıyor.
Yani burada hocam çok daha cali bir dikkat bir nokta var. Yaşadığımız dünyada kişi başına düşen patlayıcıların miktarının bu kadar yüksek olması, bizim yaptığımız eylemlerin ve fiillerin ne kadar inancımızdan kaynaklandığı ya da kaynaklanmadığı, ne kadar bir ahlaki temel olup olmadığıyla yakından alakalıdır. Bunu sorgulamak da her şeyden önce şu dünyanın varisleri olan ve burayı imar etmek gibi bir yükümlülüğü üzerinde taşıyan insanlar olarak bizlere düşmekte diye düşünüyorum.
Ben de bu sizin düşüncelerinize aynen katılıyorum. Kur'an-ı Kerim tetkik edildiğinde zaten İslam dininin bir barış dini olduğu, insanlığa sulh, huzur, mutluluk, barış vermesi gerektiği ve yapılacak faaliyetlerin de, işlerin de, eylemlerin de bu yönde geliştirilmesi gerektiği ortaya çıkıyor. Bu açıdan Kur'an-ı Kerim yeniden incelense, yeniden araştırılsa gerçekten insanlığa huzur ve mutluluk veren bir kaynak olduğu ortaya çıkacaktır. Kur'an'ın bu açıdan da ele alınarak, hadislerin bu açıdan da ele alınarak incelenmesinde ben yarar görmekteyim. Ve bu düşüncelerle öğrencilerimize sağlık, mutluluk ve başarı dileklerimizi sunuyorum.